En azından orada biriken bir yağ, toz, kir varsa onu temizlesin diye. Bu da işe yaramadı. Gresya kullandım. Şöyle tepe kamerasıyla göstereyim. Şöyle kendime bir kavanoz aldım. Böyle ufak tefek kapı gıcırdaması falan olduğunda bundan çok az, çok az sürüyorum. Evimde de bulunduruyorum. Gresya yaptığım bir şeylerde de projelerde de kullanıyorum. Bunu da kullandım. Ve klasik hani her yerde bulabildiğimiz var ya, bakkallarda, marketlerde dahi bulabildiğimiz şöyle basit bir yağ var ya, bundan da kullandım. Bildiğimiz motor yağlarından da kullandım. Çok az bir şey. Hani 10-40 olabilir, 10-20 olabilir, 20-50 olabilir gibi yağlardan da kullandım. Ve sonuç, bir de bunları temizlemek için uğraşıyorsunuz. Koltuğunuza damlıyor, bilmem ne yapıyor alt tarafında falan. Sonuçta onları da bir şey emiyor. Bu da bir kimyasal bir malzeme olduğu için dolayısıyla koku da yapıyor. Bu gıcırdama sesi neden yapıyor abi? Gıcırdama sesini yapıyor, anladık, tamam. Peki bakım seti satıyorsunuz. Bu bakım setleri de işe yaramıyor. Ve insanlara siz bunları işte